Hicretin ilk durağı, Asr-ı Saadet'in adalet diyarı Habeşistan'da Hazreti Necaşi'nin mirasına sahip çıkıyor, vefamızın gereğini yerine getiriyoruz. Temelini iki bin on dokuzda attığımız ancak bölgedeki güvenlik sorunları nedeniyle yarım kalan Hazreti Necaşi Camii'ni ümmete hizmet vermek üzere hızla tamamlıyor, Hoca Ahmet Yesevi Medresesi ile birlikte bir külliyeye dönüşen bu eserle mazlum coğrafyalara güvenli bir eğitim ve ibadet mekanı kazandırıyoruz. Siz de misyonerlik faaliyetlerine ve ehli sünnet dışı fikirlere ilimle karşı koymak için Etiyopya yazıp yetmiş iki elli üçe S M S göndererek yüz lira bağışlayabilir, bu hayrın tamamlanmasına ortak olabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç ahmet yesevi nokta org nokta tr.